Evet arkadaşlar, <laughs> herkese selamlar. Bugün size <clears throat> kraliçelerin yeni durumunu paylaşacağım. Şöyle hemen o ay pardon, döndü, özür dilerim. Bir de flash daha çıktı. Şimdi birincisini aldık. <laughs> Teker teker alıyorum şu an. Dikkatlice. Bir tanesi Lasius Niger zaten bugün bir video paylaştım. Eğer onu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Messor kraliçelerinden <clears throat> sadece bir tanesi hayatta kalıp yumurtlayabildi. Şunu şu şekilde koyayım. Şöyle hemen göstereceğim. İlk önce Messor'dan başlayalım istiyorsanız. Şöyle. Messor bayağı iyi bir durumda. Şöyle. Hatta suyunu da bayağı içmiş. Yani çok nemi sevmeyen bir canlı. Ama hani gerektiği kadar içebilmiş. Şimdi hemen göstereyim. Yalnız söylediğim gibi tekrar tekrar uyarıyorum. Gerçi bir daha uyarmayacağım arkadaşlar. Bu videoyu izleyin. Çok flashla izlemeyin. <laughs> Yani kaç kere söyledim, iyiliğiniz için söylüyorum. Çünkü yumurtaları yiyip koloninizi devam ettiremeyebilirsiniz. Yani o kraliçe yumurtalarını yer yani. Siz yemezsiniz yumurtalarını. <laughs> Şimdi hemen. Evet. Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yani ben iyiliğiniz için söylüyorum ama hani ben sık sık hep böyle takip yapıyorum. Ama çok da bir sıkıntı olmuyor. Yani hiç yumurtalarını falan hiç yiyen olmadı ama yiyebilirler diye ben gene size söylüyorum. Yani bana çok da bir şey olmadı. Yumurtaları hala aynı sayıda. Az yani çok yavaş üreyen bir cinstir messorlar. Hasatçılar biliyorsunuz. Burada Lasius. Hemen size Tetramor'unu da göstereyim. Tetramor'un bayağı yumurtladı arkadaşlar. Bakın. Şimdi şöyle göstereyim. Hatta poposunu da iyi yapışıyor. Birazcık çok tatlı bir kraliçemiz. Daha biraz larvaya dönmüş gibi şu turuncular larva. Yani dönüyor işte. Larvanın birinci evresi gibi bir şey. Çok rahatsız etmeyelim. Kapatalım. Şimdi asıl videomuzun konusu, konuğu falan her şeyi bu arkadaş. Şimdi kapakta alışma sürecinde olduğu için da yuvayı, hatta yuvayı kazmaya çalışıyor şu an. Isırıyor, çekiyor.
Şu an yuvayı açmaya çalışıyor. Ama bu herhangi bir kaçma belirtisi değil. Bunu yapmasındaki sebep, yani tek sebep, nasıl söyleyeyim? Hani yuvayı benimseme gibi bir şey. Yani gene günlük takip yapılacak zaten. Günlük takibini yapacağım. Hatta bunu ben bugün buldum. O yüzden yani bugünün tarihini hemen aklıma tutmak için şuradan bakacağım. Haziran'ın o 12'sinde uçmuşlar arkadaşlar. Bunu da size bildireyim. Aklınızda eğer kalırsa. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Bir de neyi paylaşayım size. Çok da paylaşacak bir şeyim yok. Şeyler aldım. Bir saniye. Durduracağım bir iki saniye. Onları alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi <laughs> birazcık abarttım ama arkadaşlar yani bundan sonraki olan tüm karıncalar için, yani tüm türler için değil ama messorlar için şöyle bu çim tohumu şöyle göstereyim. Bu da bir yem, kuş yemi gibi bir şey. Ya bu kanarya yemi diye satılıyor. Bir de eğer siz de aldıysanız böyle bir şey, böyle çok derin olmasına dikkat edin. Tabi eğer şeyse, yani koku yok. <laughs> Yani rahat olabiliriz. Çok dikkat edin. Bulunduğu kabın her yerini kapatın. İçine çok hava girmesin. Bir de eğer klimalı bir evdeyseniz, yani klimanız varsa açık kalabilir ama çok uzun olmaması takdirinde kalabilir. Şimdi bunları geçelim. Başka neyi gösterebilirim? Gerçi göstermeyeceğim. Bunları, yani bu Lasius'un şeyini nasıl söyleyeyim? Bakın şu an hemen koşmaya başladı. Çıktı çünkü yuvadan. Neyse. İşte arkadaşlar, Lasius'lar bildiğiniz üzere ağaç türlerindendir. Zaten anlatmışımdır. Verin falan filan diye yem. Şu an kaçıyor burada, görüyorsunuz. Kaçamaz da. Şu an tüpe girmiyor.
Soktum. Şimdi hem buradan da araştırma yapacağım birazcık. Neyse, size hemen bilgilendireyim arkadaşlar. Ağaç türlerindendir. Sonra ne yapar işte? <laughs> Gezer tozar. Hızlı bir canlıdır. Yani hani çok da bilgim yok bu arkadaşla ilgili ama hani siz araştırabilirsiniz. Ben şu an çok bununla alakalı bir bilgim yok. Yok yani bilgim. O yüzden bakalım. Yani siz araştırın. Çünkü ben de çok araştırmadım bu türü. Bence siz araştırın arkadaşlar. Ve işimiz var. Yani işim var şimdi. O yüzden kapatacağım. Bu video birazcık saçma olabilir. Sadece günlük yani şey attım gibi bir şey oldu. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.